Efendi taklidi mi yapıyorsun?
Dur senin yüzünden bir buçuğa almışım ya.
Ne?
Bir şeyler oldu. Yüksek kalitede izleyelim.
Allah.
O var mı sende?
Olmaz olur mu?
Ahmet.
Ahmet ofa bas kardeşim. Ahmet.
Can gerçek hayattan kesitler görüyor o diziyi izleyince.
Arkam ağrıyor. Uh, ünlü olmuşum. Ünlü oldum.
Oğlum geçen de senin üstünde aynı şey yok muydu? Adamlar yazacak şimdi altına bu çocuğun başka kıyafeti yok mu diye.
Hayır be farklı kıyafet.
Fakirim.
Annem videomuzu izlemiş sen sigara mı içiyorsun oğlum diyor. Ben de yok anne dedim.
Tuvalette dövdüm seni.
Sonra kilitledi kanka. Kilitledi beni.
Islak şeyle dövdüm.
Geliş çeksene şimdi gelişi çek. Yürüyüşe bakar mısın?
Kanka salak salak konuşma. Ne yapacağım ben oraya sansür mü koyacağım şimdi?
Bak
Gel yavaştan çıkıyoruz.
Hayır öyle.
O kadar zeki ki bütün sorulara cevap verdi.
Ben en çalışkan, en zeki, en güzel kız oldum.
Her şeye katıldı. Evet.
Hoca bugün beni öptü.
Gözüm riski aldım derste ya.
Çok havalıydı.
Ne oldu? Ya- yalvarırım anlat.
Salak bizi rezil etti kanka bizi öyle bir rezil etti ki gerçekten.
Ya bak ama bu bir konuştu.
Hayvan ya.
Bizi mahvetti.
Yüzümü de çeviriyorsun.
Ya
Ne dedi ne dedi?
Mahcup etti ya diyor ki hocam bizim sorumluluğun olduğu gün laf var.
Geldim abi.
Sanki tüm şey fakülte, tüm kimya mühendisliği
Allah'ın işi.
Ha sincap gelmiş.
herkes bunu bilmiyor tamam mı?
Herif bizi mahvetti.
Ne oldu yine ne oldu?
Kimse bunu bilmiyor. Bu salak fark etmiş kimse anlamadan. Sonra birileri de şey diyor, evet hocam falan filan diyor.
Ahmet. Ahmet ofa bas kardeşim.
Böyle, bir- öyle sesler geliyor.
Onlar da ayrı zekiler.
Elif diyor ki hayır diyor orası fen fakültesi o
Opa bas.
Ofa bas kardeşim ofa bas.
zaman tatil diyor. O yüzden diyor lab yok diyor. İşte şey Can bu sefer diyor ki nasıl yani sen nereden biliyorsun?
Ne? Nasıl yani? Diyorum ki yayınladılar, yayınladılar.
Siz dersten mi çıktınız?
Evet.
Diyorlar ki, ne? Nasıl yani?
Oha ben dersteyim ama olmak da istiyordum neyse.
Böyle bir şey olabilir mi?
Volkan rezilsin ya.
Ahmet ofa bas kardeşim.
Bizi bizi mahvettiler.
Ya çekme beni.
Evet. Ya sen de şuna güleceksin ya.
Beni ifşa ediyor.
Tamam. Ne yapıyor?
Beni çekiyor.
Kanka geldi diyor ki götüm ağrıyor. Şöyle oldu götüm ağrı girdi.
Abi yok mu?
Ahmet ofa bas bilmem ne.
Ah bak yine ağrı girmeye başladı.
Amma saati biraz çekilsin ya.
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Tahta biraz ağrıtıyor.
Abi çok garip bir dersti ya.
Ahmet ofa bas kardeşim.
Can nerede?
Ha?
Can kaçtı.
Ben
Buradayım.
Oha.
Buradayım.
Hangi ara? Hocanın
Hayır buradayım.
Bu ne hız?
bir tane hocayla görüşmesi gerektiği için kaçtı yanımızdan.
Sen buradasın kanka. Gerçek ikinci can. Orijinal olmayan can.
Daha yeni
Ha.
Diğer can. Hadi gidelim derse kalk.
Bence de hadi gidelim.
Arkamda da yazıyor. Nasıl beğendin mi sweat'i?
Çok beğendim.
Valla.
Ne siviti bu?
Ne sweat'i derken?
Ne siviti?
Kış. Nasıl güzel mi çıkıyor?
Çok güzel çıkıyor.
Niye böyle bir
İki fotoğrafını çekeyim de yıllardır değişmeyen WhatsApp PP'ni bir değiştir.
Fotoğrafımı, fotoğrafımı çekelim. Saçımı düzelteyim mi?
Düzelt.
Sanki dünyanın en rezil halleri yüklenmemiş gibi. Saçımı düzelteyim mi?
Artık değiştim ama.
Burada da değerlerim var.
O zamanlar çok depresyondaydım kendimi.
Bir ama sıfır bir değerim niye
Ne değiştirdi senin? Ne değiştirdi?
Öğrendiklerim.
üçe bölmüş?
<laughs> Bir şey mi?
Biz 10 dakika önce anladık. Bu 10 dakika geç anlıyor salak biraz.
Ben de. Sana
Ben ona daha detaylı anlattım bu arada.
Daha neyin detayı? 4 2 4 işte.
Ben var ya sana koyacağım oğlum. Seni öldüreceğim ben bu sınavda bekle.
Ya tamam ya İtalya çok
Bugün sevgili anlat yaptığımı biliyor mu herkes?
Tamam şimdi bu soru
Ne sevgisi lan?
Ama sen bilmiyorsun olayı.
Hayır.
ama vlogu anlatacak mı onu?
Abi biliyor anlatmayacağım.
Anlatacak tabii.
Milan.
Anlatacak. Tüm Türkiye duyacak.
Biliyor anlatmam.
Arap bulmuş.
Tam ne?
Tam keseceğim oraları.
Arap marap deme.
Arap bulmuş.
Eee
Bir
Arap
Lan kesiyorum
tane kız, bir
Arap.
hepsini ama.
tane kız da Arap.
Gerçekten kesiyorum.
Tamam.
konuyu sen açacağız video sonu.
Irkçılık yapmıyoruz artık.
Sınıftan bir kız de, sınıftan bir kız de.
Of tamam kapatıyorum.
Irkını verme.
Bunu kes tamam.
Sınıftan
Ben arkadaki poz kesiyor bu arada.
Erkekler gitti herkes mutluluğunu anlatsın.
Şükür ya. Gerçekten.
Gerçekten.
Oh.
Erkekler böyle pisleşiyor. Her yerimi mahvettiler.
Niye baban gibi konuşuyorsun?
Erkeklerle ilgili mutluluğunu anlat gitmeleriyle ilgili.
Mutlu oldum. İnşallah bir daha hayatım boyunca hiç erkek görmem etrafımda.
Abi az önce Zinet Salih'in komşusuyla tanıştım.
Biz ev sahibiyiz. Biz ev sahibiyiz.
Evet biz ev sahibiyiz. Zinet Salih'in komşusuyla tanıştık.
Evet.
Bir anda adamla piyano çalmaya başladı.
Adam Adam Kenan Doğulu'nun e, orkestrasında çalmış. Ayrıca Ozan Doğulu'yla da birlikte çalmış.
Ayrıca Yasak Elma'nın müziğini
Ve İtalya'ya gidip
Evet.
yapıyor.
geliyormuş ve Bodrum'da yaşıyormuş aynı zamanda.
Ve Zine Sayın'ın komşusuymuş.
Ve Erol Büyükburç'a çok benziyor.
Evet.
Biz nereye gidiyoruz oğlum?
Evet.
Hacettepe mezunu.
Şey şuradan Anadolu şey Anadolu
Hacettepe Konservatuar mezunu. Oğlu NASA'da çalışıyor.
Ve şey evet.
Evet. Ve çok güzel İtalyanca falan çok güzel söylüyor. Zaten 8 yıl orada ç- şey çalışmış. Onun haricinde
Bir sonra ben oturdum bir şeyler çaldım.
Aa benim kartımda para yok galiba.
Elif bu arada çok güzel çalıyor, yalan değilmiş. Ve bizi de davet etti.
Evet.
Hep beraber gidip dinleyeceğiz.
Ve bana bir tane yaptığı bestesini hediye etti. Ben haftaya onu çalışıp geleceğim ve adama sunacağım. Ben de bateri çalmak istiyordum hep.
Bateri aşırı yükseğim.
Ben de.
Aşırı hoşuma
Benim o
Abi ben piyano
gidiyor.
kadar
istiyordum
Bir
Ben hayır
ya.
tane.
bir insanım.
bateri. Çünkü keman hiç istemedim mesela.
Şey abla Jane Austen
Keman hiç hoşuma gitmiyor.
Kemana başladım ama solak olduğum için yapamadım kanka.
romanlarını okuyabilirdim.
A- Aygün bir ara keman çal- Senin evinde keman vardı bir ara.
Denemiştim ama
Benim kemanım var. Ama ben solak olduğum için böyle böyle bu tarafa doğru çevirttirdim ve ona ders verecek hoca bulamadım o yüzden.
Şey ben de melodika ve flüt çalabilirim.
Melodika ben de çalabiliyorum.
Onları denedim.
Zaten adam geldi diyor ki sen öğrenmedin mi hiç ortaokulda melodika şey falan flüt falan bilmiyor musun?
Bana öyle Ben böyle şey, melodika çalıyorum.
Şey la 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 falan.
Ama adam İtalyanca İtalyanca şarkı söyledi.
Yeterli abi.
Titanic Titanic çaldı. Titanic söyledi bir anda.
Aşırı güzel. Çalışıp geleceğiz.
Harikaydı.
Biz de söyleyeceğiz.
Evet ya.
Öylesine de.
Kendimi çok fazla main karakter gibi hissettim.
Çok tatlıydı ya.
Evet. Çok iyiydi.
Şey adama şey derken çok hayran kaldım size.
Bunu da yaşamadım demem. Zinesel'in Evet.
Estağfurullah falan çok
Evet bir de beni şey yapıyor, hype'lıyor orada. Ben utandım, çalamadım böyle biraz. Unuttum.
Hayır çok güzel çaldım bu arada. İlk çaldığın aşırı iyiydi.
Bazı şeyleri unuttum. Gerçek mi? Ay, Poişka Polo çaldım bu arada.
Övmüyorum yani. Kamera açık diye övmüyorum.
Bilenler bilir. Ve adam sen bunu bilirsin deyip bir şey çaldı ve onu, onu bilemedim.
Salak mısın ya? Kulağın kararmış diyor.
Başladı.
Kulağım benim şey mi?
Oğlum çakma piercing takmaktan o.
Bijuteri takımı. Bijuteri kulak mı benim kulağım?
Uğur takı tak.
Ben böyle saçımı topladığım zaman Demi Lovato'nun bir tane fotoğrafı var ya. Kel görünüyor. Ona benziyor. Bak.
Hayır sen niye? Bayağı iyi oldu. Kendine çevir.
Elma. Elma.
Hadi artık hepsini ağzına atabilirsin.
Hiç yemedim daha.
Racon mu bunun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Rafet merhaba de.
Ya sizin elinize bir şey verilmez var ya.
Ha, ben de istiyorum.
Elma istiyor.
Allah kahretsin.
Çılgın Kezban ya.
Böyle içinden bir tane yenmiş balık bir tane de bundan çıkar ya tam onun gibi amına koyayım.
Ay, kam- Ağzıma kaçtı.
Tepkilere bakar mısın şimdi ya?
Boğazıma kaçtı hayvan.
Ağzıma bir de elmaya.
Benim direkt ağzıma sıktı.
Saldırı. Kanka ne yapıyorlar?
Ya aptal çocuk hadi yapsana.
Oğlum ağda işte.
Ya oğlum kaçtın lan.
Oturuyor oturuyor bakalım.
Ceza bitti hadi kalk gel.
Çağırıyor.
Gel. Göz bebeğimin içinde.
Bir şey değil mi? Sen karaciğer değerlerine baktır ha. Gözlerinde sarılık var.
Ne diyorsun lan? Bahar mı izledin en son?
Yine. Sivil oldu. Ne güzel olsa.
Baban ya sınavda ne yazdı? Yatırmalı göçürmeli davlumbaz mıydı neydi?
Kanka bir şey diyeyim mi? İlk soruyu dört şekilde çözdüm.
Emin olamadın mı?
benim, benim evet eminim. Tüm formüllerle soruyu çözdüm. Hoca şey diyecek, gerizekalı diyecek benim kağıtta. Ama kalkıp gideceğim şimdi.
Stratejik bir hamle.
Tamam tamam ağlama.
Enayilerle oynamak çok keyifli.
Sol yer mi? Baba. Babayı ne yapıyorsun ya?
Easy. Easy.
Ben bir daha bu kızla olmam abi. Ben bir daha... Bununla nerede şu? Çok pisleştiniz ha.
Allah kahretsin kaybettim ya.
Ya evlatlıktan reddedilirim olmaz ya.
Hoca yapacak biliyor musun?
Bir dakika.
Elif Hoca nerede biliyor musunuz?
Bir daha sizinle bu kadar küçük bir alanda kapalı kalmak istemiyorum.
Sus, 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 sus.
Bunları koymayacaksın.
Gel.
Elif hayır. Elif hayır.
Yakın çekim ben mi?
Testo Taylan'ın kameramanını açılarını yakalamaya çalışıyorum. Şu şurada dayak yiyor.
Sen zoom'da biliyor musun kanka?
Ne, ne salaksınız az önce asansöre girince birbirinizi boğdunuz.
Bu bu oyun. Asansör keyfisi kanka.
Sen de o sırada
Nereye gidiyor? Nasıl da nerede açıyorsun?
Bak
Aynen şu en dibe gidelim ha. Lan çocuklar.
Bugün Duolingo'dan 32 almışım. Ve ben gittim Elif'lere falan ders verdim. Hep birlikte yandık.
Herkese hava attın herkese.
Herkese hava attım. Hep birlikte yandık.
Ben biliyorum, ben ediyorum. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Ben yapamadım.
Ben yapamadım.
Tam sonbahar oldum.
Ben ve
Söylesene kameraya.
Şimdi
Hadi hadi.
Aygün birazdan bayılacak o yüzden açtım.
Ben şimdi seni hayatını bitireceğim. Hayatını bitireceğim şu yukarıdaki çocukların.
Çocuğa emir deyip de vuracak kanka.
Hayır bak ne yapacak? Skeci hazırladı söyle bakayım.
<laughs> ne yapacağım biliyor musunuz? Taş attıklarında çığlık atacağım. Sonra birisi bağıracak ambulans arayın diye. Ondan sonra işte şey sonra korkutacağız sen katilsin diye böyle e, hayat dersi.
Sen kardeşsin kaçma bir yere diye bağıracak çocuğa.
evet.
Kamera açıları çok böyle Testo Taylan videosu gibi oldu.
Böyle bir hayat dersi.
Kanka ben bizim YouTube'da full biz varız ya maalesef.
Bir şey diyeyim mi?
Sana kimi koyacağım başka?
Ben bu piçlerin suratlarını hatırlıyorum. Çıkışına gidip dövelim mi bunları?
Atıyor vallahi.
Bir şey yapmayacağız.
Ne yapayım?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Hadi çocuğa kıyamazsın falan da babasını falan görsem öyle bir döverim ki ama.
Kıyar. Yo çocuğun, ben çocuğun annesine sevgili olup çocuğu aldı, şey yapacağım, annesini aldatacağım.
Yeni bakıyorum YouTube kanalıma.
Ya geri zekalı.
Çocuğun annesine sevgili olacağım. Bana diyorsan bunu.
Of attı tabii. Aa.
Çıkışına geleceğim.
Abi.
Babana kıyacağım senin ha.